Necla! Hayatım kalk hadi kalk yavrum, sabah oldu. Hadi canım benim.
Saat kaç oldu Bülent?
Heh, bak sana bir sürprizim var. Ya.
Ay ne oluyor Bülent?
<laughs> Ah canım benim. Sabah kahvaltını yatağında yapmanı istedim. Ay bir dakika, bir dakika geliyorum şimdi. Hadi.
Bülent bazen çok komik oluyorsun yani yatakta kahvaltı.
Kahvaltını yatağa getirdim çünkü kontesler kahvaltılarını yatakta yaparlar.
Ay Bülent şimdi dökülecek bak, örtü çayın lekesi de çıkmaz sonra.
Hayatım ne olacak çıkmasın? Yenisini alırız değil mi? <laughs>
Hangi parayla?
Aa Necla'cığım yani olur mu şimdi paradan bahsetmenin sırası mı hayatım? <laughs>
Şu anda senin maaşınla geçindiğimize göre bunu düşünmeye mecburuz.
Hayatım yani iyi de bunu yarın düşünsek olmaz mı? Ha? Evet. Aç bakayım şurayı.
Bülent, Meftun Hanım'ın parasını nasıl ödeyeceğiz bu ay?
Ha canım. Ya sen şu kahvaltını et, gerisi kolay.
Ay, ay dikkat et.
Hadi bakayım, hadi et bakayım benim canım benim.
Ay dökülecek. Bülent bir dakika, saat kaç oldu?
Hı. Saat 7 kaç?
Hii, eyvah, şu tut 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 şu tepsiyi.
Ne oldu?
Ben geç kaldım, geç kaldım. Bir dakika. Eyvah.
Necla nereye geç kaldın?
Ay Bülent bugün ihalenin sonuçları açıklanacak.
Necla, hayatım yani bak böyle evlilik hayatımız boyunca sana ilk defa bir kahvaltı hazırladım ve yatağına getirdim şekeri.
Ay Tayfun bu ihaleyi kazanamazsın dedi ama ben kazanacağımdan eminim.
Yani Necla bak ben sana böyle bir harekette bulunuyorum.
Ay insan ne havalar da bir tuhaf.
Sana bu yani etkilemiyor mu seni?
Ay Bülent'ciğim tabii ki etkiliyor, tabii ki etkiliyor.
Ha?
Bülent, sence bu ihaleyi kim kazanacak?
Efendim? Şekerim etkiliyorsa o zaman niye bana cevap vermiyorsun?
Bunu da bilsem.
Niye bir şey göstermiyorsun?
Ay Bülent'ciğim teşekkür ettim ya. Ay şu ihaleyi bir kazansam her şey düzelecek. En iyisi önce bir saçımı şöyle ıslatayım.
Efendim?
Her şey düzelecek diyorum.
Her şey düzelecek öyle mi? Ya. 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 Demek her şey düzelecek.
Anne.
Ha?
Bırak garibi, bırak uyusun be.
Yok canım, bırakın uyusun, uyusun, uyusun.
Ya ne yapıyorsun peki başında böyle dolanıp da?
Rahatsız olmasın, uyusun. Canım sinekler uçuşur da tepesinde rahatsız olmasın diye ben de sinekleri kovalarım ya. <laughs>
Kış günü de sinek orduları gezer evde, değil mi?
Ha, niye? O sinek milleti kuşlar gibi sıcak memleketlere mi göç etti? Ha?
Aman be anne. Bana bak, ben şimdi gidiyorum. Sen kurbanın olayım onunla kapışma. Kavga mavga etmeyin olur mu?
Yok canım, biz kavga eder miyiz hiç?
Ha? Aman ha, tamam hadi.
Ay sen merak etme.
Bak bana bak.
Hiç kavga etmeyiz.
Akşama yemek yapın olur mu?
Yemek hazırlarız, sen güle güle gidesin.
Ha. Aman hadi.
Sofrayı da hazırlarız sana. Hadi, hadi güle güle, güle güle. İşte şimdi sonun geldi Güllüye Sultan. Ya altınları yeri söylersin ya da ölürsün.
Aa! Ah! Aman yarabbi, beni öldürecek bu. Artık bu evde yaşanmaz.
Tabii.
Ay ben gidiyorum.
Ha? Deşeceğim seni. Altınları yerini söyle. Deşeceğim seni diyorum.
Çantana bak çocuğum, çantandadır. Sen de çekil kızım şuradan. Ay!
Burada yok. Dede! Dede, mavi hırkamı sizin dolaba koymuştum, gördün mü?
Hı. Gök mavisi bir hırka mı?
Evet evet, o işte.
Ha, ben onun Nevzat'ın zannettim, onun dolabına koydum evladım.
Sağ ol dede.
Yonca, Yonca kızım. Bana bak evladım. Nevzat teyzen dün gece Selçuk'tan telefon bekledi. Çok geç yattı. Girme de sonra gir.
Sen merak etme anneanne, ben yavaşça girerim, ruhu bile duymaz.
Peki kızım, peki.
Ferhunde, tansiyon ilacımı buldun mu?
Aa, buldum Behzatçığım, buldum.
Ay.
Yatak odasındaki çekmeceye koymuşsun.
Ben niye koyayım canım, başkası koymuştur onu.
Tabii canım, başkası koymuştur. Hadi bakayım çocuklar, gelin. Kahvaltı edin, ortadan kalksın hadi.
Ay anneciğim yaptık biz kahvaltımızı, yok mu?
Ha, Suzi gelmiştir, dur bak.
Ben bakıyorum. Aa, günaydın. Anne. Bak gene çiçekler gelmiş, ne güzel değil mi? Ay ucuz mu bu?
Pardon efendim, buraya imzalamamız gerekiyor.
İmzalama, imzalayayım.
Hadi çocuklar, hadi hazır mısınız hadi.
Asansörü ben çağırırım.
Ya, hadi geç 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 bakayım, geç geç.
Evladım futbol sahası mı burası, koşma.
Behzat sen nereye gidiyorsun?
Ha, ben Fehmi'ye bir uğrayayım, hayırlı olsun. Hem bakayım sicilinden bir şey çıkmış mı onun ha.
Ay hadi gidin. Hadi güle güle, güle güle çocuklar.
Hadi, hadi güle güle.
Kazağını buldun mu çocuğum?
Buldum anne, buldum, merak etme.
Ay iyi, hadi bakalım. Buyurun. İyi günler. Okuyayım bakayım ne yazmış. Senin dudakların pembe, ellerin beyaz. Al tut ellerimi bebek, tut biraz Mümtaz.
Mümtaz? Aa, anne! Mümtaz diye birini tanıyor muyum? Ay gizli bir hayranım mı yoksa?
Ay çok heyecanlıyım Bülent. Ay Allah'ım şu ihaleyi ne olur ben kazanayım. Ne olur Allah'ım ben kazanayım şu ihaleyi.
Tamam canım, yani bu kadar böyle şey yapmana gerek yok Necla, büyütmene gerek yok. Kazanırsan sevinirsin, kazanamazsan da her işte bir hayır vardır dersin, olur biter.
Bülent saçmalama Allah aşkına. Yani kim bilir öbür ihale ne zaman açılır? Ben o zamana kadar işsiz mi kalacağım yani?
Daha iyi dinlenmiş olursun hayat.
Ben dinlenmek değil çalışmak istiyorum Bülent.
Tamam tamam, ihaleyi kazanırsan çalışırsın ama kazanamazsan da evlilik hayatımız hakkında biraz kafa yormak için çaba sarf edersin şekerim, tamam mı?
Bülent ne olur beni avutmaya çalışma.
Necla, şekerim ben seni avutmaya çalışmıyorum.
Ha.
Ben sana gerçeklerden bahsediyorum, tamam mı? Yani biraz bu evliliğimiz hakkında biraz kafa yormanı istiyorum. Daha doğrusu yani siz 20. yüzyıl kadınlarının varoluş çabasına karşın bizlerin yok olduğunun farkında değil misin diyorum sana. Ya?
Amma abarttın yani.
Hayatım ben abartmıyorum, tamam mı? Ben sana gerçeği söylüyorum. Biraz şu iş meselesini bıraksan da evliliğimiz hakkında biraz kafa yormaya çalışsan hiç fena olmayacak.
Bülent her zamanki gibi yine çok abarttın. Yani ben şu anda işsizim ve bu durum üstünde çok büyük bir baskı yaratıyor. Sen de geçmiş karşıma boş zamanlarımda ne yapmam gerektiğini söylüyorsun bana. Belki ben ömür boyu işsiz kalacağım, bunu hiç düşündün mü?
Hayır, sen benim ne söylediğimi hala anlamadın şekerim. Evliliğimiz bir batağa sürükleniyor. Biraz düşün diyorum. Bunu düzeltmemiz gerekir diyorum. İkimizin için de hiç fena olmayacak diyorum.
Tayfun'u sevmediğini biliyorum ama bu işi fazla abartıyorsun bence.
Ya Tayfun nereden çıkardı şimdi Necla? Delirtmeyin sana Allah aşkına ya.
Farkında olmadığımı zannetme ama boşuna üzüyorsun kendini. Tayfun'la aramızda hiçbir şey yok.
Ya şimdi Tayfun'dan bahseden oldu mu Necla? Oldu mu?
Of Bülent tamam, ben şimdi geç kalıyorum, geldiğimizde konuşuruz bu konuyu.
Aman nedir bu gürültünüz Allah aşkına?
Can sana emanet Tayfun.
Sesiniz ta aşağılara kadar geliyor, hayret bir şey. Nedir bu gürültü? Sesiniz ta aşağılardan duyuluyor.
Bana ne Tayfun'dan? Ne işim var benim Tayfun'la?
Ama tabii canım.
Uğraşmayacağım. O zilzopla uğraşmayacağım. Uğraşmayayım.
Tabii uğraşacaksın.
<laughs> Niye uğraşayım ben?
Niye uğraşacaksın sen de?
Baksana ne uğraşacağım Allah aşkına. Tayfun'muş. Şuna bak ya. Adam hurricane gibi böyle ailemizi kasıp kavurdu. Tayfun'muş. Uğraşmıyorum işte. Ne uğraşayım?
Nevzat. Nevzat kızım kalk bakayım, kalk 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 kalk.
Ay telefon geldi Selçuk değil mi Selçuk? Ah dün gece olmasa da bu sabah arayacağını biliyordum Selçuk.
Dur kızım dur, telefon yok.
Yok mu? Sahi yok mu?
Yok yok.
Yani aramadı öyle mi?
Aramadı.
Ben uyurken de mi aramadı?
Canım çocuk oraya sınava gitti. Yani telefonla seni arayacak vakti mi var bakalım?
Yani 24 saatin 3 dakikasını bana ayırsa dünyanın sonu gelmez herhalde anneciğim, değil mi? Ya anne şu çiçeği burnuma sokup durma Allah aşkına.
Bana bak Nevzat, bu çiçek kime gelmiş? Dur dur. Kime geldi biliyor musun?
Ama bizim evde Allah aşkına çiçekler kime gelir? Ablama tabii ki.
Ha, sen onu öyle bil. Bu çiçek sana geldi efendim, sana.
Selçuk, Selçuk telefon etmek yerine çiçek göndermeyi mi tercih etmiş anneciğim?
Bana bak.
Ne?
Kimmiş bu Mümtaz?
Mümtaz.
Mümtaz.
Aa, Mümtaz Bey. Ha, bizim şirketin patronu anneciğim, o mu yollamış?
Ha, bu yani seni yemeğe davet eden Mümtaz Bey mi küçük hanım?
Evet o Mümtaz Bey anneciğim.
Peki bu adam ne diye böyle gece gece seni yemeğe davet ediyor efendim? Sana çiçekler yolluyor, söyler misin?
Anneciğim bizim patron öyle yani davet edemez mi? Neden böyle her şeyi bir
Edemez efendim, edemez. Bak kızım işte bak şuraya yazıyorum. Şuraya yazıyorum. Bu adamın niyeti kötü, haberin olsun.
Öyle mi? Ay anne ben hiç anlamamıştım.
Öyle.
Yani uyarın için çok teşekkür ederim anneciğim.
Aa, Nermin'e döndü, anlamazsın tabii. Anlamazsın değil mi?
Bak dur dur, telefon çaldı, ben açarım.
Bana bak kızım, bak sana söylüyorum bu adamın niyeti kötü. Bu adama sakın yüz verme. Öyle adamlar 100 isteyecek, 200, 300 yok astar isterler.
Sus. Alo. Aa, Mümtaz.
Kapat! Kapat, kapat diyorum.
Mümtaz Bey, teşekkür ederim.
Telefonu suratımın ortasına kapat onun kızım.
Ben iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ha, dün geceki yemeği iptal edince korktum doğrusu. Kötü bir şey olmadı inşallah.
Yok, yok canım. Yani biraz boğazım ağrıyordu. Birazcık da sesim kısıktı. Kendimi pek iyi hissetmiyordum Mümtaz Bey, sesimin kısık. Bu yüzden dün geceki yemek davetinizi geri çevirmek zorunda kaldım.
Ben nişanlı bir kızım, annem böyle şeye izin vermez desene.
Özür dilerim. Anne lütfen susar mısın?
Sen de konuş.
Affedersiniz Mümtaz Bey, çok özür dilerim. Yani nasıl size şey...
Annem yabancılarla gezmek gider hoşlanmaz de.
Anne biz...
Ben başıboş bir insan değilim de. Söyle başıboşu söyle.
Rezil rüsva olduk adama, sus!
Söyle, söyle.
Affedersiniz Mümtaz Bey, bu arada gönderdiğiniz çiçeklere de çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Yani ne desem daha fazla.
Yeter, kes artık, kes, kes, kes.
Yani işte bu kadar.
Aa, hani sizi bizi konuşmak yoktu? Tamam, affederim ama bir şartla. Öğle yemeğini benimle beraber yiyeceksin.
<clears throat> Yani ne desem bilmem ki.
Bak hala konuşuyorsun.
Lütfen
Konuşma lütfen sus. Kapat şu telefonu.
Anne bir sus. Mümtaz Bey, ben hala kendimi pek iyi hissetmiyorum. Sesim biraz kısık, evet kısık, siz de duyuyorsunuz. Ben size çok teşekkür edip başka bir zaman görüşmeyi umut ettiğimi söylesin. Çok teşekkür ederim. İyi günler.
Kapat, kapat.
Anne yani adama bir teşekkür ettirmedin yani, ne numara var.
Aman teşekkür edecekmiş. Ne demek istiyormuş adam, ne diyor?
Ne demek ne istiyormuş?
Hı?
Ay, tabii ki dün geceki yemek davetimi niçin geri çevirdin diye merak etmiş, telefon etmiş anneciğim ya.
Sen söyleyemedin mi efendim, ben nişanlı bir kızım. Benim ailem müsaade etmez. Sonra nişanlım var, Selçuk duyarsa o seni de beni de kıtır kıtır keser demedin mi ona?
Ya Selçuk Bey kıtır kıtır kesecek.
Keser.
Aslında Selçuk benim üstüme tir tir titrer.
Titrer.
Selçuk bana çiçekler yollar. Biz gece Selçuk'la yemeklere gideriz, hediyeler gönderir bana. Selçuk burada mı?
Aa, ama vallahi bu kız da bir hoş oldu ayol. Ayol Selçuk sana ne zaman çiçek yolladı? Yolladı mı acaba? Yok, yollamadı. Ay, şaşırdım ben galiba. Ah ah. Suzi olsaydı akıllı kadındır vallahi. Suzi bunu hissederdi. Ne yaptığını anlardı. Çiçekleri de çiçek olsa bari. Şunu atayım. Yok bunu atmayayım. En iyisi kartını yırtayım da atayım. Çiçek atılır mı canım, atılır mı? Nerede kaldı bu Suzi de, nerede kaldı?
Behzat Bey sizi görmek istiyor efendim.
Behzat mı? Behzat da kim Gülsen Hanım?
Kayınpederiniz olduğunu söyledi.
Kayınpederim Behzat mı? Ben de şirketten Behzat Bey zannettim. Lütfen hemen içeri alır mısınız?
Tabii efendim. Buyurun Behzat Bey, Fehmi Bey sizi bekliyor.
Teşekkür ederim.
Babacığım hoş geldin.
Rica ederim.
Hoş bulduk yavrum. Yeni yerinden memnun musun diye bir bakayım dedim.
Sağ ol, teşekkür ederim babacığım. Buyur otur. Gülsen Hanım bize iki orta şekerli kahve.
Tabii efendim.
Söyler misiniz?
Damat odan güzelmiş ha.
İşte idare eder babacığım.
İdare eder var mı oğlum? Geniş güzel bir yer işte. Sekreterin de var, daha ne istiyorsun?
Sağ ol. Babacığım sekreter dedim de Nermin gelip Günsel Hanım'ı görecek diye ödüm kopuyor vallahi.
Niye?
Kızın halini görmedin mi baba? Saçlar, makyaj, etekler falan.
Bana bak damat. Sen de az değilsin ha. Sana ne kızın saçından makyajından? Bakmazsın olur biter.
Yok baba, baktığımdan değil. Şimdi Nermin gelir de onu görür, bu sefer de kafasını ona takar diye şüpheleniyorum.
İyi. Sen de bir süre sokmazsın Nermin'i buraya. Sonrası Allah kerim.
Sonrasını düşünmeye gerek yok babacığım. Nasıl olsa eski sicilimi görecekler ve beni işten çıkartacaklar. Bu yüzden beni çıkartmadan önce Nermin'le barışsam iyi olur diyorum.
Aman oğlum sen de bu eski siciline taktın kaldın. Bırak her şey olacağına varır hadi.
Olacağı bu işte babacığım. Eski sicilimi görecekler ve güle güle diyecekler.
Hayırlısı olsun. Yaşayacağız göreceğiz inşallah.
Teşekkür ederiz Günsel Hanım.
Buyurun.
Teşekkür ederim yavrum.
Afiyet olsun. Buyurun. Afiyet olsun.
Mersi.
Damat, sen yine de bu aralar Nermin'i buraya pek yanaştırmasan iyi edersin.
Ay, ay, ay Allah'ım. Aman aferin benim kızıma. Çiçeklerine kıymış da toplanmış. Aferin, topla da kapıya koyalım. Kapıcı atsın bu çiçekleri evladım.
Anne artık her sabah kuru çiçek süpürmekten helak oldum vallahi yani.
Haklısın.
Öleceğim artık. Kıyamıyorum da şunları atmaya.
Kıy evlatçım kıy. Ah kocacığın sana yenilerini alacak sizin evinizde.
Nerede yeni ev, daha giden kim yeni eve?
Aa, neden evladım? Gece barışmadınız mı siz?
Barıştık. Barıştık ama ben bir süre süre istedim kendisinden.
Ne demek oluyor bir süresi? Neden?
Ya anneciğim biliyor musun ki Fehmi beni 5 kere aldatmış.
5 kere. Aldatmış mı?
5 kere, evet. Aldat, dün gece kendi ağzıyla itiraf etti bunu sonunda. 5 kere yani, 5 kere.
Aa.
Ben de ondan ona güvenebilmem için bir süre süre istedim kendisinden.
Vah evladım vah!
Ya.
Ben de bunları sen uyduruyorsun zannettim.
Olur mu hiç?
Demek gerçekmiş ha. Peki bu süre ne kadar bir süre yavrum?
Artık orasını durum gösterecek anneciğim, bilemiyorum.
Anladım kızım, anladım. Hadi bakayım sen onları at at. Ben de sofrayı topluyorum. Ha, Nevzat! Hadi gel kızım kahvaltını yap, sofrayı topluyorum.
Yok anneciğim, ben kahvaltı falan yapmayacağım.
Ne demek yapmayacaksın kızım? Saat kaç oldu?
Çünkü işte...
Aç aç. Aa, bu Suzi nerede kaldı? Bak saat kaç oldu deyince aklıma geldi.
Sahi anne. Ay bana bak, Suzi dün gece nereye gitti acaba?
Ay o kadar sıkıştırdım. Ne inat kadın, bir türlü söylemedi.
Söylemedim.
Anneciğim biz de dün gece Fehmi ile çok lüks bir lokantadaydık.
Canım. Oh canım, sana o layıktır güzelim benim.
Ay. Anne şu Suzi gelse de biraz sıkıştırsak da nereye gittiğini öğrensek.
He. Söyler mi acaba? Söyler.
Ha! Geldi galiba, gel şu kapıyı aç.
Suzi, Suzi geldi, gel
Ah işte Suzi, bak dedim anne. Suzi
Ay tamam.
bakalım.
hoş geldin, dün gece neredeydin?
Ay hiçbir yerde değildim.
Ne yedin?
Ama hiçbir şey yemedim canım.
Ama insanı çatlatma da söyle neredeydin?
Ay canım ne üstüme düşüyorsunuz Allah aşkına? Hiçbir yere gitmedim, hiçbir şey yemedim
Söyle söyle.
Anne yalan şimdi
Ama niye?
diyorum size.
Niye gitmedin?
bak süslenip püslenip gittiğini gördüm, gözlerimle gördüm.
Ben de kendi gözlerimle gördüm.
Ay, son anda vazgeçtim. Daha hazır değilim. Ha, getir oğlum, getir, getir.
Aa, o ne Suzi?
Bisiklet.
Aa, bisiklet almış.
Aa bak bak geliyor, hadi gelin gelin bakalım.
Geliyor, geliyor. Aa, aa.
Suzi getir bunu, hem görelim
Getir Suzi.
Gel kızım, gel gel gel.
bakalım.
Şuraya koyun ortaya.
Ay şuraya, aa, kocaman bir şey ayol.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Aa, aa.
Yavaş yavaş. Heh. Tamam, teşekkür ederim kardeşim, sağ ol. Teşekkürler, ellerinize sağlık.
Bu bisiklet ne bisikleti bu şimdi Suzi?
Güle güle. Ay güle güle.
Ne bisikleti bu canım?
Ay bana bak, Selçuk'un motorundan sonra Suzi'nin kondisyon bisikleti çıktı bir de.
Aman evet, kondisyon bisikleti, ne karışıyorsun falan, eleme. Şimdi bak bak, güzelliğine bakın ama.
Peki niye aldın bunu sen?
Kilo vermek için.
Ay Suzi, keşke Firdevs Hanım'ın kocasından alsaydı, taksit yapıyordu.
Aman. Ay ben de bunu taksitle aldım canım.
Ay iyi yapmışsın canım benim yani yok.
Peki ne işe yarayacak bu şimdi?
Kilo vereceğim, zayıflayacağım.
Önce ben çevireceğim bunun pedallarını.
Ha.
Ben aldım, ben çevireceğim. İn bakayım.
Hayır hayır, in in.
Ya yapma be. Aman.
Peki Suzi günde kaç kilo verdiriyor bu?
Ay dur bakalım, dur bakalım, daha binmedik ki.
Aa, aa, aa. Aa.
Güzel güzel.
Oo.
Bin bakayım ha.
Arkasına da ben bineyim, dur.
Kilometresine de.
Beraber binelim kiloyu.
Anne saçmalama, arkasına binilir mi? Sen önünde duracağım böyle bakacağım kaç kilo.
Binilmez mi bu? Sen de be kızım.
Ay yok ben istemem, ne bileyim.
Güzel mi?
Başka iş yapmıyor mu bu?